Programını arz ediyorum. Çelengin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Jandarma Genel Jandarma Kıdemli Albay Ercan Altın tarafından yapılması, törenin sona ermesi. Çelengin Atatürk anıtı Dikkat!
Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliği ile kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuz her zaman takdirini kazanmıştır. Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler milletimizin bize olan bu teveccühünün bilincinde hareket ederek var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek ve daha da güçlendirmek azim ve kararlılığındayız.